Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle ve dayımla beraber Real Racing üç oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu oyunda illaki bir kaybeden ve kazanan olacak. Kaybedenin yüzünü fullden tıraş köpüğüyle kaplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kaydayız şu anda. Ee, oyunumuza başlayalım. Bir. Şöyle amatörden giriyoruz.
Ama e, görev yapma.
Tamam.
Multiplayer yarışlı bir şey olsun. Bir geç bakalım bir.
Multiplayer şu anda açık değil ki, oyun yeni.
Bir şey multiplayer değil ya. Single player aynı iş. Tamam, gir bakalım buraya bir. Enter. Ee, speed snap. Tamam, şu speed snap'te.
Speed Snap.
Kamerayı görelim.
Şöyle bir kontrolleri çok önemli arkadaşlar. Gibi gibi yani.
Oğlum iki tane araba var zaten.
Tamam.
<laughs> Oyuna yeni başladık dayıcım.
Hangileri de <laughs> olsun.
Hadi bakalım Furkancığım. Komple bak, her yerini boyarım.
O tıraş köpüğünü yemeyeceğim.
Deve deme. Peki.
Çok mu kötü duruyor ya kamerada da.
Kamera ne gördüyse onu çekiyor Furkan.
Ana la böyle olmasın ya. Aa, facecam'de şey gibi gözükecek değil mi? Bunda her türlü birinci olurum da. Adamı fark attım şu anda dayı. <laughs> Arabayı kendim düzelttim.
Kaç? yüz dokuz nokta seksen sekiz saniye.
Var. Saniye değil, e, hızdayız şu anda.
Ha şey evet, yüz dokuz nokta seksen sekiz kilometre hızla mı girdi?
Hızında. O zaman bu çok kısa sürdü. E, böyle birkaç kez oynayalım bence. Ha dur. Ama diyor. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi benim sıram. Ee, benim sıram da bu ne yani, engine engine falan buraları işaret.
Sesini biraz kıssak oyunun olmaz mı? Ee, başladığında şurada. Ha.
Evet arkadaşlar, gaz sesi gelmeyince de olmuyor ya.
Evet.
Furkan yüz dokuz nokta küsür
yüz dokuz nokta doksan sekiz yaptım.
saniye şey kilometre hızla girdi arkadaşlar.
yüz dokuz nokta doksan sekiz mi ne yaptım? Geçemeyeceksin dayı. Aa.
İki kere yüz on yaptım. Şimdi niye yüz dokuz gösteriyor ya? Çıldırmak üzereyim. yüz on nokta on bir.
yüz on.
<laughs> Evet arkadaşlar, birinci yarışın galibi ben.
bir sıfır, bir sıfır.
Winner.
beş sıfırda bitiyor. beşte bitiyor daha doğrusu. beş sıfır değil. Arkadaşlar yine ben başlıyorum. Hmm,
Arkadaşlar biraz önceki videoda Furkan e, yenildi. iki saniye fark attım. Şimdi ikinci hakkını kullanıyor. Hani benim gözüm e, böyle bulanmıştı da bir yere çarpmıştım ya. Onun karşısında iki hak verdim. Çıkarcı ya. <laughs> Hadi bakalım.
şöyle geçebilir miyim ben?
Yalnız benim taklidimi yapıyorsun şu an, farkındayım.
Yok. Ya bir çekilin ya.
Çekilin.
Öyle söyleyince çekmiyor.
Hayır.
Kornaya bas, kornaya.
<laughs>
Bak sağda şey tuşu var ya, şu kırmızı kayıt tuşu.
Aha.
Onun hemen altında korna var. Oraya basarsan durur. <laughs> Ben videonun birinde geri geri gittiydim ya. <laughs> Öyle yaptım.
<laughs> Evet. Onu e, ben de izlemiştim. Güzeldi.
Furkan bir dakika sıfır altı saniye.
Tamam.
Rekor. <coughs>
Kesin geçemeyeceğim. Çünkü şimdiden kırk dokuz saniye oldu.
Bence de geçemezsin.
Ya tıraş köpüğü istemiyorum. İstemiyorum.
Bu arada tıraş köpüğümüz yok ki bizim.
Var.
Var değil mi? Tamam. İyi. Yani ben tıraş olmuyorum ama.
Neden dedim ki? Hadi, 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 hadi.
bir dakika iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
beş, altı.
<laughs> Evet.
Hayır. <laughs> Ya.
<laughs>
Bir hak daha. Bir hak.
Olmaz.
<laughs> Küçücük.
Yok. Yok. Vay.
Ama sen iki tane silmiştin video.
Yok.
<laughs>
Ama ben iki tane videoyu sildim. Sesim kısık çıkıyordu. İkisinde de seni yenmiştim.
Ya.
Arkadaşlar videoda ses çıkmıyordu. Ses kaydı almamış video ve ikisinde de Furkan'a farkı atmıştım. Ee, o yüzden Furkan'a bir hak daha tanımıyoruz ve seni üç evetle uğurluyoruz. Kapanmadı lan. Arkadaşlar şimdi ikinci yarışlara geldik. İnşallah bu yarışlarda da Furkan'a arkada bırakacağım. Bırakacağım. Hızlı kasıyorum.
<laughs> Arkada.
Oğlum arabamız çok saçma bir şey oldu ya. Bir yıldız koyduk öyle.
Evet.
Kaptan Amerika'nın kalkanı gibi. Furkan oturur musun?
Tamam.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Tamam. Haydi yemişler dikkatini. Evet.
Ya haydi.
Kırmızı ışıkları sevmiyorum ya. Bir kere yansın geçsin ama.
Uuu, kardeş bir dakika geçeyim bir.
Şu arabadan almak istiyorum ya.
Bir saniye, bir dakika. Kardeşim bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Açar mısınız arayı?
Ocakta yemeğim var. Bak.
<laughs>
<laughs> Oo. Gözüm hakikaten acayip sulandı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gözüm sulandı, bir şey kaçtı.
Abo.
Aynen yani şu an şu halde araba sürüyorum. Çünkü ben bir direksiyon usta öğreticisiyim.
Sonrası Evet.
Gerçekten şaka yapmıyorum. Direksiyon usta öğreticisiyim. Şu an tek gözle araba sürüyorum ya.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Ay. Gülmemeye çalışıyorum olmuyor.
Gözü yaralı. Dayına gülüyorsun ya resmen. Oo.
Bu arada dayım az önce oradaki şeyi kestirme sandı ve çarptı.
Niye ifşa ediyorsun ki? Terbiyesiz. Arkadaşlar gözümden dolayı görmediğim yolu Oradaki yere girdim birazcık.
Oo, kaydırdın sonunda. Güzeldi.
Tabii. Time bir altı yedi yüz doksan üç.
Bir altı. Bir.
Evet arkadaşlar, sevgili yeğenim Furkan bile bile lades dedi.
Evet.
<laughs> Benimle araba yarışında, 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 yarış ne la? Yarışında kaybetti ve ona kendisine tıraş köpüğünü hediye ediyoruz.
Biz sözümüzü tutarız.
Ben yapmam. Ben e, yeğenimin böyle şey yapmak istemem ama sen yapman lazım. Sık kafana bakayım hadi.
Kafama.
Yani kafa derken yüzüne.
Yüzüme mi? Gözüme yapmayın.
Gözüne yapma tabii ki. Gözüne ve göz çevrene yapmayabilirsin. Ama şöyle <laughs> ağzına, yanaklarına, alnına.
Yeter.
Yeter canım. Güzelce yediriyorsun, tamam mı dayıcım?
Yedirmeyeyim ya, niye yedireyim?
Böyle güzel krem sürer gibi. Hadi, hadi dayıcım.
Direkt yüzüme yapıştırayım mı?
Hayır, gözüne gelir. Gözlerini kapat. Kapat gözlerini. Heh.
Kapatayım, ne yapayım?
İki eline böl köpüğü iki avucuna. Heh. Şimdi onları yanaklarından <laughs> yavaş yavaş ovalaya ovalaya. Oğlum sıkıntı yok. Biz askerde tıraş olurken her gün sürüyorduk. Kereste hadi. Hadi. Yanağına, alnına. Furkan çok oyalanıyorsun. Bak bir dakika geçirdim bile.
Bir dakika.
Oo öyle, <laughs> öyle köpeğe bulanılmaz. Kapat gözlerini. Bak ellerini serbest bırak. Ayna, aynaya bak dayıcım.
Kapatıp şöyle şöyle mi yapayım?
Ellerini serbest bırak. Çek, indir ellerini. Kapat gözlerini. Kapat gözünü. İple bana <laughs> uğraştır. Bak bak.
Gözümü açayım mı?
Aç aç, gözünü sürmedim. Sıkıntı yok orada. <laughs> Hadi bakalım. Bir daha da benimle araba yarışında iddiaya girme.